Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var. Arkadaşlar bu Yusuf kardeşimin e, kanalı değil mi Yusuf?
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bir tane böyle oyun yükledim. Ondan.
Tom ve arkadaşları.
Bak bu da geldi. Ben bunu aldım yanıma.
Şu ortadaki var ya e, yukarı vurdu kafasına tutmuş işte o.
Anam kafam gitti, yarıldı.
Kafasını <laughs> evet öyle bir şey yapıyor. Şimdi ne yapacağız?
Aa, aa, ha. Bunu akıyor, götüreceğim.
Hasta bu.
Bu götüreceğim. Nerede? Banyodaydı. Nereden bu? Heh. Dur.
Bu hasta olmuş Yusuf.
Ver ben yapayım abi bunu. Ne lazım sana? Fışkırık tutmuş. Kafanı bışık yaparım. Senin.
Bu doldu.
Ottum. Aa, gel bunu oynayalım.
Şuna bas.
Aa, yedik. Biz...
Bak şuraya gidin. Uzak değil.
Abi bu kirli. Ama bu kirli. Bak ama bu Tom.
Aa yeni mikrofon geldi.
Bu, bu kirli. Kirli o.
<laughs>
Eve götüreceğim ben onu. Geliyor.
Arkadaşlar çok değişik bir şey çıktı.
Bu ne?
Ne bileyim.
Bu.
Arkadaşlar yani bilmeyenler yeniden söyleyeyim yeni e, baş, e, saranlar.
Aa.
Bu kardeşimin kan kanalı. Değil mi Yusuf?
Evet. Sen bundan mı oynamak istiyorsun? Gelin oynayalım. Ben, ben gireyim.
Arkadaşlar e, ben o kadar çok video video atamıyorum derslerim olduğu için. Arada sırada açacağım. De, ben de demiştim on bir, on bir buçukta, beş buçukta o saatler atamıyorum. Bazen ne derslerim oluyor onu atamıyorum. Rastgele saatler atacağım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ben oynamıyorum. Yusuf oynuyor. Ee, e, arkadaşlar sen de birazcık konuşsana Yusuf.
Konuşmak istemiyorum.
Ee, arkadaşlar ben şimdi gideceğim. Ee, Yusuf size e, bir şeyler anlatsın. Ben geleceğim. De ki arkadaşlar e, şunu bunları buraya koyacağım. Renklerini aynı yapacağım. Sonra bunlar acıkmış yemek yedireceğim de, tamam mı? Onları bir şeyler de, tamam mı, ne yapıyorsan? Tamam mı?
Neyse ben burada kalayım. Yok.
Ben bunu oynamam. Yoruldum. Oynamayacağım. Çık. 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 Yanlış bir şey açtım.
Arkadaşlar ben şimdi Yusuf'un yanından gideceğim.
Bu ne? Burnu akıyor. Asena.
Bu ne hasta oldu ne lan?
Poposuna yine yaptım. Gitar mı çalmak istiyorsun gel.
Şuna banyo yaptır bu adamı. Bu, bu ölmüyor.
<laughs> Gitar istiyorum.
Bir yaptırıyorsun banyo.
Soğuk seni buraya. Hadi gitar çalalım. Ben bunu yapacağım.
Dur böyle rastgele basma. Dur bak. Hele ben yapayım güzel bir tane. Sesini açsana, nasıl açılıyor? Şimdi.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Hayır Yusuf gel buraya da sen ne diyorsun?
Gidiyorum.
Arkadaşlar Yusuf gitti. Yusuf gel. Arkadaşlar ben iki dakikaya geleceğim. Arkadaşlar e, şimdi geldik. Yusuf'u çağırdım. Ben gel dedim Yusuf.
Benim kahraman olmak istiyorum bu.
Ne yapayım?
Çimen çalıyor.
<laughs> Kimin?
Şimdi de buraya. Lan ikiniz acıktınız mı ki? <laughs> Aa, gel çıkalım hemen. Ben de çıkmak istiyorum. Heh. Ne, ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz kardeşlerim?
Su balon. <laughs> Tamam geçti.
Unutulmaz, yaşanır mı ki bensiz
Hep çıktık. Ne şimdi?
Ne yapsam?
Su balonu. Alın size. Kimde balon?
O Tom da bak. Şu şunu at.
<laughs>
Amanın. Aman.
Dur ben buldum. Ben buna, ha buna seni seni zarla. <laughs>
<laughs> Aman para yapayım. Bak birimize patlayacak bu. Oo iyi. <laughs>
<laughs> Bunu atayım ona.
Tom ıslatalım kendi.
Hayır. Kendi ıslansın kendi. Sen kendi ıslansın. Ne olacak?
Oh.
Atayım buna. Buna at.
Başka bir ne bak şuna at.
Elle, elle, elle şişsin.
Ben şuna bak.
Amin.
<laughs> Ne yapıyor?
Buna atalım. Toma. Buna. Buna. Buna.
Amanı yine bu öldü.
<laughs>
<laughs>
Şimdi kalmadı. Ne oynasak? Kardeş.
Bence bu.
Reklam o reklam.
Ne, ne yapalım?
Reklam. Reklamda oynayalım. Reklam girdi arkadaşlar. Ne bu ne? Ben oynarım.
Başla.
Ben...
Aa, reklamda oyun oynuyoruz. <laughs>
Babu. Gel buraya babu. Aşağı atlayayım hemen.
Ne diyorsun? <laughs>
<laughs>
Oyunda bile Yusuf.
Öldüm. Öldüm ne?
Vallahi öldü.
Kır, kırbacım öldü kırbacı.
Vallahi.
Aşağı düşüyorum. Hemen su balonuna geri dönelim.
Arkadaşlar bu videoyu devam edeceğiz. Hadi arkadaşlarımıza de ki arkadaşlar bu videomuzun sonuna sona erdik de ki
Ay demeyeceğim. Daha oynayalım hadi bunda.
şu an Yusuf.
Ay sen parmak sen.
Tamam. Biraz boynum seni yapıyorum.
Nasip o. Seni dokana sıra yapış.
Bu.
Çektim. Ne oldu? Şeker yağıyor. İşi geleyim. Alta gidelim. Hı. Senin. Ne oldu lan? Aynı oyun. Oynamayacağım ben bunu.
Yükleyeceğiz.
Biz oynayalım. Bir, iki, üç. Beş la. Hemen reklam girdi.
Üç gibi ne bilik.
Bir, iki, üç, beş la. Baba, baba, baba. Kendi geçti. Baba, baba, bak geçiyor.
<laughs>
Bak geçiyor bak bak. Yumruk yedim sana.
Arkadaşlar bir dakika sonra videomuz bitecek değil mi Yusuf?
Evet.
Hadi de oynayalım.
<laughs> Kırbaçımla kırdım kırbacı.
Oo, bu boyumu. Şimdi kime alsam?
Ay.
Buna. Ona. Ona. Ona.
Aman Tom öldü. <laughs>
Şişsin. Hem de biraz şişsin. Hem de biraz şişsin.
Aman.
Amani. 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 Şimdi buna. Buna. Biyu. Osman orada yapıştıram onlara. Bunlar zıplıyor.
Ne oldu ya?
Alın size. Alın size.
<laughs> Hepsini tokat attım. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna, sonuna geldik. Başka bir videoda hepinizi
Görüşürüz.